Süleyman, benim canımın sultanı. Evvela selam eder, o mübarek ellerinden öperim. Halimi soracak olursan efendim, bedbaht ve bir çare cariyen yolunu gözlüyor. Hünkârım, bunları yazmaktan hicap duyuyorum. Lakin bilmelisin, beni, beş evladının annesini, aşkınızı, karınızı yaktılar. Gözlerini bile kırpmadan, acımadan vurdular bana. Hakaret ettiler. Hem de en yakınlarınız yaptı bunu. Onlar yaptırdı. Bütün haremi bana karşı düşman ettiler. Cariyeleri üzerime saldılar. Güç bela kurtuldum ellerinden. Hatice Sultanımız açtı bana sarayını. Günlerdir o bakıyor bana. Sayesinde hayattayım. Lakin yaralarım derin. Acım büyük. Daha ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Büyük bir keder ve endişe içindeyim. Zira ölüm kol geziyor sarayda. Hatta belki siz bu mektubu okurken ben çoktan Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olacağım. Sizden başka dayanağım, sığınağım kalmadı. Medet Süleyman. İmdat. Ne olur gel artık. Kendimden geçtim artık. Ben asıl evlatlarımız için korkuyorum. O sarayda evlatlarımın da hayatlarından endişeliyim. Onları Hatice Sultan'a emanet ettim. Olur da bir daha göremezsin o mübarek yüzünü. Bil ki seni canımdan çok sevdim Süleyman. Başıma ne geldiyse hep bu yüzden. Razıyım elbet. Bedeli canımsa bu aşkın, feda olsun yüz bin kere.
Kıymetsiz cariye Hürrem Haseki.